Twitter günümüzde yaygın olarak kullanılan bir sosyal ağdır. Biz de Samsunlulara sorduk. Twitter deyince aklınıza ne geliyor? Twitter deyince aklınıza ne geliyor?
Valla ben kullanmıyorum.
Aklınıza ne geliyor?
Ne bileyim yani bir haberleşme. Öyle düşünüyorum. Kullanmadığım için net de bilmiyorum yani. Ama haberleşme olarak.
Ben de öyle düşünüyorum.
Twitter deyince sosyal medya geliyor. İnsanların paylaşım yaptığı, durumlarını belirttiği sosyal medya.
Twitter, internet.
Twitter şey değil mi? Bu internet şeyi.
Twitter deyince aklıma ilk gelen isim ülkemizi karıştıran Avni Kod adlı isim geliyor. Bu kadar.
Twitter deyince bunu tam olarak bilemiyorum. Bu bir teknoloji ama Twitter yani bilgisayar, internetten falan herhalde tahmin ediyorum.
Hiç de denemedim fakat e, iyi bir şey olduğuna eminim.
Hiçbir şey gelmiyor. Kullanmıyorum zaten.
Twitter deyince benim gökyüzü geliyor aklıma.
Twitter deyince aklınıza ne geliyor?
Sosyal medya olarak kullandığımız bir araç.
Kuş. Mavi bir kuş vardı. Senin aklına geliyor?
Neyden?
Twitter deyince aklınıza ne geliyor?
Kedi.
Ne bileyim ben, internet geliyor.
Hiçbir şey gelmiyor şu anda.
Mesaj.
Haberleşme olmuş zaten şu anki çağımızda da. Mesaj yani. Aynen.
Twitter deyince aklımıza arkadaşlarımız geliyor. Ne bileyim, alışkınız onlara. Devamlı. Twitter deyince bazı aklımıza müzik geliyor. Onları takip ediyoruz. Arkadaşlarımızı takip ediyoruz. Öyle geçiyor hayatımız. Rica ederim.
Sizin Twitter deyince aklınıza ne geliyor?
Arkadaş ne dediyse abla. Arkadaşlarımız geliyor da müzikte hani kullandığımız fenomen sayfaları şey yapıyoruz. Takipte bulunuyoruz abla. Onlardan yardım hani yardım alıp şey yapıyoruz, çalıyoruz biz de.
Twitter deyince aklınıza ne geliyor?
Ne?
Twitter.
Twitter. Televizyon geliyor. İnternet geliyor.
Hiçbir fikrim yok yani. Kullanmadım.
Hiçbir şey gelmiyor çünkü kullanmıyorum.
Günümüzün en önemli sosyal medya ağı diyebilirim. Günümüzün en önemli sosyal medya ağı. Yani tüm dünyayla e, hızlıca görüşebileceğin, her şeyi öğrenebileceğin. Hatta en güzel yanı da şu, mesela yani devlet büyükleriyle yazışabiliyorsun. Mesela bir rektöre bir e, maruzatını bildirebiliyorsun.
Sosyal medya geliyor, her şey geliyor, ne yapayım? Ne bileyim.
Twitter deyince aklınıza ne geliyor?
Twitter deyince aklıma şey gelmiyor.
Kullanmıyorum.
Aklınıza gelen şey nedir peki?
Kuş.